Deja vu, I just been this time before.
Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm üçte glitch haritalarına bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Hadi adamızı oluşturalım. Ve arkadaşlar glitch'i yapacağımız haritanın içindeyiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar yukarıda silah alacağız kendimize, uzaylı silahından. Şöyle şunu bir alalım. Ve arkadaşlar yukarıya çıkıyoruz. Ve buradan biber alıyoruz arkadaşlar. Şimdi de arkadaşlar uçağın olduğu yere gidiyoruz. Evet arkadaşlar, uçağın olduğu odaya geldikten sonra tam duvarda bir uçak resmimiz var. Tam şu noktaya ateş ediyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki yapıya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapının oraya geldik. Tam şu noktada, yani dolabın olduğu yerde bir ifade atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şuradan yedi yüz tane para topluyoruz. yedi yüze kadar para toplayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi epey bir para topladık. Yani yedi yüz tane topladık. Şimdi yukarıya çıkacağız. Evet arkadaşlar, şöyle üçgen yapımızı da atıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki makineye basıyoruz. Gördüğünüz gibi. Tam şu tarafa bir yapı atıyoruz. Şöyle bir edit yapıyoruz. Tam şu köşede bir emote atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şuradaki otomatların oraya gidiyoruz. Ve tam şu köşede arkadaşlar bir ifade kullanıyoruz. Şimdi de arkadaşlar şuradaki butonun oraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, yukarıya çıkmak için şöyle bir yapı atıyoruz. Üstüne çıkıyoruz ve yapımızı kırıyoruz. Ve tam şu köşede bir emote atıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrardan yapının içine giriyoruz buradan. Şuradaki zara basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zara bastıktan sonra tekrardan yukarıya çıkıyoruz. Ve buradaki arkadaşı tekrardan öldürüyoruz. Ve tekrar aşağı iniyoruz. Tam şu butonun üstüne çıkıyoruz arkadaşlar ve bir emote atıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, emote'dan sonra tam şu duvarın üstünde bir E simgemiz çıkması gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Basıyoruz. Ve buraya geldiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi para istiyor bizden beş yüz gold. Biz yedi yüz tanesini topladık. Ve açıyoruz kilidini. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ufak da olsa X P'miz dolmaya başladı. Evet arkadaşlar, buradaki E butonuna basarsanız sizi başka bir yerdeki X P yerine götürecek. Ve tekrardan E'ye basıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videonun başında yüz otuz dört seviyeydik. Şu anda yüz otuz beş seviyeyiz. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Esen kalın.